Arkadaşlar şimdi de oyun oynayacağız. Üçümüz de oynayacağız. Hani biraz lekeli ya. Tabii dökülmüş sonra önce birisi geliyor. Bay bay, biz görünmüyoruz. Bye, gireyim bari. Anneler bir. <sighs> Merhaba. Ne yapıyorsun küçük kız? Bakın arkadaşlar, sizi tanıştırayım. Bu Hello Kitty. İsmi Hello Kitty. Bu itfaiyeci. Bu da ayıcık. İsmini söyledim size. Hey. Hey. Ay. Hey diyorum ya. İsmi de heh, güzel. Ak akıllı ve uslu. <laughs> Şimdi bay bay bu sırada. Ay anne anne neredesin anne? Buradayım kızım, buradayım. Ne yapıyorsun? İyiyim ben, görüşürüz. Anne anne anneler, annem nerede? Bilmiyorum, ikimizin annesi nerede? Annemiz nerede? Anne annem nerede? Anne anne anne. Efendim kızımı kadar çağırıyorsunuz. Anne sana bir şey söyleyebilir miyim? Söyleyin. Ay oturun bakalım. Oturun, oturun bakalım. Otursana Hello Kitty. Uslu. Unuttum yazısını. Ne oldu? Ne oldu çocuklar? Ne oldu? Ay gel bakalım kucağıma. Gel ayağımı tutun bakalım. Gel. Gel kafama gel bakalım. Ala kala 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 kala. Ay ne yap? Ne yapıyorsun çocuklar ya? Doğum davranışını yapıyorsunuz ya. Bak bakayım. Ben gidiyorum, hadi bay bay. <coughs> Ama anne ya, neden gidiyorsun? Şimdi ben gidiyorum. Evet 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 evet. Yaparım artık. Ay çocuklar oraya kadar sesiniz geliyor ya. Abartmayın ama artık. Ya anne şöyle istiyor. Şöyle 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 şöyle. Evet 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 evet. Ya kız çocuklar. Ses olun siz döverim ha. Anne bizi dövecek mi? <laughs> Neden dövüyorsunuz bizi? Öylesine. Hep bağırıyorsunuz. Hep çıldırıyorsunuz. Hep de beni çağırıyorsunuz. Çok bıktım ha sizden. Keşke dışarı çıksaydım. Biraz ses, sesli gelse sizi döverim ha, öldürürüm.
Aa, la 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 la, şarkı söyleyelim. Şarkı söyleyelim. Ay çocuklar saat dışarı atıyor. Bay bay. Bir yerde dışarıya attı. Çok soğuk. Çok soğuk burası. Dondu. Ah, orada bir şey var. Allah, bu da uyuyabileceğiz kardeşim. Bu da çok üşüyorum. Bu da örtelim kendimize, kafamızı örtelim. Ay çok soğuk. Değil mi kanka? Ay uçuyoruz. Ay ne oluyor? Aşk olsun size şeyler. Gel sana kulağım söyleyeyim. Biliyor musun? Annem bizi attı bir dışarı. Evet evet anne çok kötü bu anne. Ay çocuk daha zengin olmuşsunuz. Evet anne ne oldu? Siz benim çocuklarım mısınız? Ay gel sizi bulmaya gel, buluyordum hep. Hadi gelin. Sen bırak bizi. Önce kendine gel sonra bak bize. Tamam mı? Canı. Dedi kadın. Öyle deme çocuk. Deme bana seni. Hadi güzel. Allah Allah. Öf. Sizi sevmiyorum. Keşke iyi ki almamışım. Okey, okey sizi şey yapacağım. Ay zengin dedik yani. Ay onlar göstermezsem ben. Uyuyorlar ya. Ben göstermezsem şimdi. Şimdi alayım birisini. Ben alayım bunu ben. Ay. Burada şey var. Ben bu şeyi koyayım. Ay, bunu koyayım ben. Ay gir sen de gir. Gir. Girdi sandım. Diğerini de böyle yapayım bari. Sarayım hemen. Tamam tamam. Evet, tamam. Yani zenginler ya. Biraz fakir olmasını düşünsün. Tamamdır, ben gidiyorum. Bay bay. Ay, ay ne oldu bu da bana ya? Bu nedir? Kardeş, kardeşim gel buraya. Ay kardeşim. Kafan çıkmıyor. Ay, ah. Üf, çıktılar, gene çıktılar. Ben şimdi onları göstermezsem gene uyuyorlar. Şimdi onları ben göstermezsem siz görürsünüz. Aha buldum. Ama en güzel uyku falan şey verdim. Artık uyanamaz. Bakalım, bakalım. Heh, tamamdır. Alayım diye. Alayım gene. At, koyayım buraya. At. Hani bir kez böyle olsun.
Kalsın çok. Tamam. Ay. <gasps> Ne yaptınız? Siz şapşikler. He? Ne yaptınız? Aa! Yapma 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 yapma. Yapma diyorsan yapma. Anne ya, ya, yapma. Yapmayın. Yapma yapma. Yapmayın. Aa, yeter artık ya. Bırakın. Bırak kardeşimi. Bırak bırak bırak. Sen uykumu sandın sen. Ya boşta. Ay. Bay bay arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın değil mi? Evet evet yorum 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 yorum. Yorum yorum evet yorum yorum yorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.